Merhaba arkadaşlar, ben Ayşenur.
Merhaba, ben Ulaş. Bugün daha öncesinde çanta açılışını yaptığımız bin dokuz yüz on bir Double Stack serisinin sahra sökümünü Ayşenur'la birlikte yapacağız. Ben de çok fazla bilmiyorum. Ayşenur bana bu konuda hem gösterecek hem öğretecek. Bana yoldaş olacak bugün. Siz de bizimle birlikte nasıl yapıldığını göreceksiniz. Bununla alakalı çok fazla e, geri bildirim geliyor. Soruyorsunuz, ediyorsunuz. Bununla alakalı bize yardımcı olacak. Hadi başlayalım hocam.
Hadi bakalım. Evet hocam.
Çantamız her zamanki gibi
Hemen açıyoruz.
benim en sevdiğim çantalardan birisi oldu.
Evet. Tabancamız boş, şarjörümüz yok.
Atım yatağımız boş, tabancamız.
Evet hocam, bana bir yardım lütfen.
Sana sticker vereyim hocam.
<laughs> Hemen içerisindeki, evet, siyah olanı alayım hocam.
Evet, buradan bir şey mi istiyoruz? Nedir? Siyah olan. Aa, bir aparata mı ihtiyacımız var?
Evet. Evet.
Aa, peki.
Hemen hocam gösteriyorum. Burada bir,
İrca milinin üzerinde bir delik var. O deliğe aparatın kısa kenarını yerleştiriyoruz.
evet. Evet hocam.
Tamam.
Sonrasında buradaki pimle bunu aşağı, evet.
Kapak yakalamayı kurtarıyoruz.
Evet, burayı ama kaydırmamaya özen göstermemiz lazım hocam.
Aparat olabildiğince düz mü kalsın?
Evet. Şu an ben kameraya göstereceğim diye biraz daha zorlanıyorum.
Tamam.
Normalde şöyle yatay bir şekilde tutarsalar hiç bu sıkıntıyı yaşamazlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde.
Tamam.
Buraya kadar geldikten sonra hemen buradan bir yardımla bastırdım.
Nereye kadar? Şu kapağın üzerinde bir tane küçük bir kesik daha var.
Deki küçük, evet, bir de burada var.
Tamam. Buradaki zaten kapak yakalamak için.
Evet hocam.
Onun arkasında olan küçük kesiğin olduğu yere getiriyoruz ve pimi çekip alıyoruz.
Küçük, evet. Getirdikten sonra hemen zaten pimini veriyor.
Tamam.
Sonrasında da sökümünü bu şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
Sonrasında hocam hemen buradan çıkartıyoruz.
Hı. Geriye doğru çekip alıyoruz irca yayını.
Evet. Namluyu da ön tarafa doğru.
Namluyu da önden çıkarıyoruz.
Evet hocam. Bu şekilde söküm işlemimiz bu şekilde.
Tamam. Bu kadar basit miydi?
Evet hocam.
Çok iyi.
<laughs> Hadi hocam.
E hadi geri toplayalım. Tamam.
Hemen aldım. Namluyu önden takıyoruz hocam.
Tamam.
Oturtturdum.
Hı hı.
Bunu da buradan taktım, oturtturdum.
Hı hı.
Şuradaki,
İrca yayının ortasındaki deliğe denk gelecek şekilde.
evet, evet, evet hocam.
Tamam.
Tuttuk buradan.
Kızağın ucundan kapağı geri doğru gönderdik.
Evet, evet. Burayı da gösterelim şöyle.
Tamam. Tamam. Pimin uzun bacağı gövdenin içerisinden geçiyor.
Oturdu.
Burası da oradaki küçük çentiğin içerisinden geçiyor.
Geçti, oturdu.
Tamam.
Bunu geriye tutturdum pimini buradan.
Tamam.
Bundan. Evet, yardımımızı aldık.
Aparatı aldım.
Artık onunla işimiz bitti hocam.
Tamam.
Şimdi Böyle.
Harika. Peki, onu alabilir miyim? Bu birazdan bana lazım olacak.
Evet.
Çünkü söz verdi, atışa gideceğiz. Arkadaşlar, Carry, Duty ve Night Stalker üç tane modelimiz var biliyorsunuz. dört yirmi beş ve beş inç namlulu. Bunların hepsinin sahra söküm ve takım şekli aynı. Ama siz yine de aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda ve mesajlarda tekrar buluşalım. Biz de elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağız. Son bir şey yok herhalde.
Her şey tamam.
Pekala, atışa geçiyoruz.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.